Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte brokoli yemeği yapacağım. Yemeğime geçmeden önce e, besinlerimiz hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle brokoliden başlayacağım. Brokoli kalp sağlığını korur, göz ve kemikleri güçlendirir, kanseri önler. İçindekiler B altı, B dokuz, C, E, B bir ve K vitaminleri içerir. Bunun yanı sıra kalsiyum, demir, magnezyum, çinko bulunur. Patateste ise e, patates güvenle tüketilebilecek bir besin kaynağıdır. İçinde A, C, K, B altı ve E vitaminleri içerir. Bunun yanı sıra kalsiyum, demir, magnezyum içerir. Soğanda ise A, C, A, C ve K vitaminleri vardır. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. İlk önce iki, iki yemek kaşığı yağımızı koyuyoruz tenceremizin içine. Sonrasında e, soğanlarımızı koyuyoruz ve birkaç dakika kavuruyoruz. Soğanlarımızı birkaç dakika kavurduktan sonra salçamızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Ve sonrasında karıştırıyoruz. Sonrasında patateslerimizi ekliyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra sebzelerin üstüne gelecek kadar su ilave ediyoruz. Sıcak su. Suyumuzu koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte e, sebzelerimiz yumuşayana kadar kavuruyoruz. Yaklaşık yarım saat sonra yemeğimiz hazırdır. Yemeğimizi bu şekilde servis edebiliriz.